Herkese merhaba arkadaşlar. Sonunda tatilimi bitirdim ve döndüm, artık işimin başındayım. Görebildiğiniz gibi kapkara olmuş bir şekilde de geldim. Artık benim için yardırma sezonu da başlıyor. Şimdi videonun başlığını zaten gördünüz. Ama bu içerikte öyle kalkıp da sizlere bin megabit internet sonunda bana geldi, iki hız testi yapayım, bin megabit'i göstereyim, millete hava atayım gibi bir içerik kesinlikle olmayacak. Sizler bin megabit internete kavuşmak için neler yapabilirsiniz? Ben neler yaptım, ne gibi aşamalardan geçtim, ne gibi süreçler izledim, hangi servis sağlayıcısını tercih ettim, o servis sağlayıcısını neden tercih ettim veya ben evimde ne gibi değişiklikler yaptım gibi detayları anlatacağım sizlere. Şimdi ilk olarak senin evindeki veya sizin binanızdaki altyapı çok önemli. on megabitin vardır, on altı megabitin vardır, sürünüyorsundur, elli megabit hiper gelmiştir, sonra yüz megabit fiber altyapın vardır, kullanmaya başlamışsındır. Ama internetin düşük diye üzülme kardeşim. Tamam, bizim Türkiye'deki internet altyapısı çok kötü olabilir ama kalkıp da ülkemizi kötülemeye de gerek yok. Sonuçta bunun köy yerleri var, Anadolu'su var, şehir dışına uzak yerler var, altyapıya bayağı uzak bölgeler olabiliyor. Fiber internet götürmek öyle kolay işlemler değil. Bunun belli bir zamana yayılması gerekli. Burada senin yani bireylerin ne yapacağı, neyi tercih edeceği çok önemli. Şimdi ilk olarak ben fibere nasıl kavuştum? Benim bundan bir buçuk iki yıl öncesine kadar zaten on altı megabit internetim vardı. Onun daha altlarını zaten saymıyorum. E, on altı megabit zamanla ne oldu? Kullanan sayısı arttıkça on bir megabit'e düştü. T T Net'ten hizmet alıyordum. E, ben ondan sonra işte TürkNet'e geçtim arkadaşlar. TürkNet'e geçtiğimde ise yine on altı alamadım. Ama nasıl diyeyim, adamlar on üç on dört megabit falan verebildi. O zamanlar YouTube'a bir video atayım dediğimde bir buçuk iki gün, ya bildiğin iki sene öncesinden bahsediyorum. iki gün bilgisayarı açık bırakma zorunda kalıyordum. Sonrasında ne oldu? yüz megabit geldi, kablonet getirdi. Ama kablonet şu an hala benim bölgeme mesela bin megabit veremiyor. İyi ki de vermemiş. Neden vermemişi birazdan anlatacağım. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Ne yaptım? Ben işte mahallede imza topladım. E, gittim muhtara, muhtara başvuruda bulunduk. İşte TürkNet'in nasıl diyeyim, e, gigafiber istiyorum diye bir e, şeyi vardı, hareketi vardı. Ona katıldık ettik. Mahallede gençleri topladım, dedim doldurun lan bunları. Mahalleye dedim fiber dedim getireceğim diye hava atıyorum böyle insanlara. Neyse sonunda sabrettik, sabrettik ve fibere kavuştuk. Ben bu sefer ne yapmaya başladım? Firma arayışına geçtim. Yani hangi servis sağlayıcısına tercih edeceğime karar verdim. Piyasaya baktığın zaman bunun Süper Online'ı var, T T Net'i var, işte Kablonet'i var, TürkNet'i var. Var da var arkadaşlar. Ama benim yapmış olduğum tercih TürkNet'ten yana oldu. Burada kalkıp sizleri yönlendirmek de istemiyorum ha, onu da belirteyim. Ama neden TürkNet tercih ettim? En büyük etken ilk fiyat oldu arkadaşlar. yüzde elli daha ucuza aynı hizmeti alabildim ki TürkNet burada şunu diyor. Biz internetin özgür olduğuna inanıyoruz. Herkesin erişebildiği, kotaların olmadığı, sınırsız kullanıma açık bir interneti insanların kullanması gerektiğini düşünüyoruz diyor. Ben de buna inanmaya başladım açıkçası. Sonrasında sadece fiyat da yeterli olmuyor. Giriyorsun abi firmaya, senden taahhüt istiyor. Diyor ki Süper Online on iki ay, işte TürkNet, e, TürkNet değil pardon, Kablonet'i, e, T T Net'i yirmi dört ay taahhüt istiyor. Ölme eşeğim ölme. Ama TürkNet'te taahhüt yok arkadaşlar. Beğenmedin mi? Kafana mı esti? Çık git farklı firmaya. Araya bir ekleme yapmak istiyorum şimdi arkadaşlar. Ben TürkNet internetimi paralı kullanıyorum. TürkNet'in sağlamış olduğu bir kampanya var. O da diyor ki arkadaşını getir, sana bir link vereyim eğer sen de TürkNet'liysen eğer. Bu sayede sen de bir ay faturanı bedavaya kullan. Kaç tane arkadaşını getirirsen o kadar bedava kullanırsın. Yani bunun ucu bucağı yok. Yıllardır bu hizmeti sağlıyor. Ben de ne yapacağım? Videonun altına linkimi vereceğim. Eğer TürkNet'li olursanız veya sizlerin de çevresi olursa bir ay bedavaya internetimi kullanmış olacağım. Veya kaç kişi olursa o kadar bedavaya kullanacağım. Bunu sadece türknet yapıyor. Başka firmada böyle bir kampanyayı da göremezsiniz. Bu gibi unsurlar bildiğiniz bağlayıcıdır. Peki en bomba kısmı ne? Sen diyelim farklı bir internet sağlayıcısından hizmet aldın ama memnun değilsin, farklı bir firmaya geçiş yapacaksın. Bu sefer ne oluyor? Diyor ki senin taahhütün dolmadı kardeşim. Bana cayma bedeli para söyleyeceksin. Bildiğin ceza ödeyeceksin diyor. Oo oldu. Bir de ben geleyim senin yanında işe başlayayım da bu cayma bedelinin parasını çıkartayım. Böyle bir dünya olabilir mi ya? Sen beni bildiğin kötü hizmetine bağımlı yapıyorsun ve ondan çıkmak istediğimde benden bir de para istiyorsun üstüne. Böyle iş olmaz kardeşim. Mesela türknet bu tür şeylerin hiçbirini yapmıyor. Hepsini bir yana geçin. Bakın ben, bana yani bu binaya fiber geleli yaklaşık birkaç ay oldu. Daha bu internette bin megabit reklamları çıkmadan önce türknet bana bin megabit fiberi verdi. türknet bildiğiniz piyasada öncü oldu. Yani türknet diğer firmalardan önce bin megabit gibi yüksek internet hızlarını fiberi kullanıcılara açtı ve diğer firmalar TürkNet'e örnek aldı. Videonun başında sizlere dedim ya, üzülme on altı megabitin on megabit internetin olabilir. İşte burada mantık ve tercih çok önemli. türknet bir reklam filmi yaptı. Onaylamıyorum diye bir şey bir tane kız söylüyor.
Mevcut internet paketinizin yirmi dört ay taahhütle yenilenmesini onaylıyor musunuz?
Onaylamıyorum. Bir dosyayı yüklemek için bir ömür beklemeyi onaylamıyorum.
TürkNet'le internette özgürlüğün tam zamanı.
Gördün değil mi? Kısa bir parçasını ekledim sizler için. Yani neyi onaylamıyorsun? Ben işte dövizin bu kadar artmasını onaylamıyorum. İşte yüksek pahalılığı, fiyatları onaylamıyorum veya İnternette kotayı onaylamıyorum. İnternette cayma bedelini onaylamıyorum. İnternette taahhütü onaylamıyorum. İnternette fahiş fiyatı onaylamıyorum gibi bir mantık. Yani bu bir hareket. Artık sizlerin de onaylamıyorum deme vakti bence geldi arkadaşlar. Eğer onaylamıyorsan bu tür kısıtlamaları sen de bence firma değiştirmeyi bir düşün. Çünkü türknet diyor ki kullanıcı sayım ne kadar artarsa benim altyapıyı o bölgeye götürmem o kadar kolaylaşır. Bence sizler de artık bir harekete geçin arkadaşlar. Neyse, benim fiber maceram bu şekildeydi. Seçtiğim firma da bu şekilde oldu. Fakat fiber öyle binanıza geldi bir tane kutu taklarla bitmiyor. Şimdi burada iki tane seçenek var. F T T B ve F T T H. Bunun açılımı ne oluyor? Fiber to the Building ve Fiber to the Home. Bir tanesi yani F T T B Binaya kadar fiberdir. Dairenize kadar fiber gelmez. Ama bizim şansıma benim burada F T T H yani Fiber to the Home dedikleri daireye, eve kadar fiber. Mahalleye fiber optik cam kablo geldiğinde önce binanıza bir tane kutu takıyorlar. O kutuda gri renkli yine fiber optik kablolar mevcut. Orada bir dağıtıcı olmuş oluyor. O dağıtıcı ile sarı renkli yine fiber bir kabloyu dairenize kadar çekiyorlar. Ve burada sadece dairenizin girişine de bırakmıyorlar arkadaşlar. İsterseniz evinizin içinde buraya kadar, salonunuza veya farklı bir odanıza kadar da o kabloyu çektirmeniz mümkün. Bu sarı fiber optik kablo o kadar ince bir yapıda ki bildiğiniz saç telinden beş katı daha ince. Yani adamlar orada özel bir penseyle o ip incecik kabloyu yaklaşık yarım saatte oymaya uğraştılar. Ve içinden böyle saç telinden ince kırmızı bir ışığın geçtiği kabloyu görürsünüz sizler de. Bu her bir ince sarı kablo on gigabit interneti destekliyor. Yani on bin megabit arkadaşlar. Ama tabii de şimdilik bizlere bir gigabit veriyorlar. Yani bin megabit. Zamanla demek ki on gigabit hızlara kadar da ulaşabiliriz. Bunu da görmüş oluyoruz. Neyse, ben binamın yani dairemin girişine taktırdım. Oradansa odama nasıl çektim? Şimdi fiber kablonun özel bir jack'ı var arkadaşlar. O N T diye bir cihaza bunu takıp Ethernet kablosuna çeviriyorlar. Yani R J kırk beş portuna dönüştürüyorlar. Bu O N T cihazı küçük boyutlu ve bunun da bir adaptörü var. Bunu ben daire girişinde bıraktım. Adamlar yanlarında Türk Telekom bir modemini getiriyor. Fakat o modemlerin kablosuz çekim kuvveti de çok güzel olmuyor. Ben modemi orada kullanmak istemedim ve özel Cat yedi bir kablo aldım. Ama burada şuna da dikkat etmelisiniz. Eğer Ethernet'le cihaza uzatacaksanız kablonuzu muhakkak Cat altı almalısınız. Cat beş uzun mesafede sıkıntı çıkartıyor ve bin megabit hızlara da erişemezsiniz. Bilgisayarıma kadar yirmi beş metrelik bir kablo çektim ve bana verdikleri cihazı da kullanmadım. Onun yerine gittim ne yaptım? Asus'un R T A X seksen altı U adındaki router'ını kullandım. E şimdi de diyeceksiniz ki abi modem değil bu router, neden bunu kullandın? Veya işte tamam bilgisayarına koydun daha hızlı bilgisayardan internete eriş diye ama diğer odalardan anteni nasıl çekecek? Bunları anlatayım. İlk olarak modem ve router birbirinden farklı. Evet, mesela eski modemler bildiğiniz A D S L destekliydi. Yüksek internet hızlarını desteklemezdi ve, e, gelen telefon kablosu yani bildiğiniz bakır kablo üzerinden data sağlardı. Yani interneti kullanırdınız. Ama yeni fiber optik kablo geliyorsa eğer evinize, burada bakır kabloya gerek kalmıyor. Bildiğiniz Ethernet kablosuna dönüştürüyor. O P T cihazı mı O T P mi adını karıştırıyorum. O kablo ile internete erişebiliyorsunuz. Ama R J kırk beş portunda bazı modemler mesela WAN portu sağlar sizlere. WAN portu üzerinden internete erişmeniz kolay oluyor. Ama her modemde WAN portu yok. Ben bilerek Asus'un A X seksen altı U'yu tercih ettim. Çünkü bu modemde hem internet portu R J kırk beş üzerinden sağlanıyor, yani fiber için yapılmış, hem de, e, ekstradan iki buçuk gigabitlik WAN portu var. Yani ileride ben eğer, e, iki farklı bin megabit internet bağlattığım zaman iki interneti birleştirip tek bir internet gibi kullanabiliyorum bu modem sayesinde. Bildiğiniz load balancer özelliği var. Bu sayede sadece iki bin megabit değil, maksimum iki bin beş yüz megabit interneti bu modem, aslında modem diyorum bakın hala router'la kullanabiliyorum arkadaşlar ve çok güçlü bir işlemciye sahip bu modem.
Sonrasında tamam, ben bilgisayarımın yanına koydum. İnternete gecikmesiz ve en yüksek hızda kablolu bir şekilde erişebiliyorum. Ama çekim kuvveti ne alemde? Asus'un R T A X seksen altı U router'ı Wi-Fi altı desteğine sahip şekilde geliyor ve özel mesh kablosuz bağlantısı var. Çok güçlü anten bulunuyor arkadaşlar. Ama tabii ki de adamlar burada Wi-Fi altıyı tabii ki de güçlü antenlerle geliştirdiğinden dolayı mesh diye bir özellik veriyorlar. Duvarlardan çok etkilenmiyor ve bu sayede menzilde genişlemiş oluyor. Mesela adamların getirdiği modemde ben koridora koydular ilk baş, oraya takmalarını istedim. Bildiğin kablosuz özelliğinden bu odadan yararlanamadım. Yani oradan burası tamı tamına on metre, Wi-Fi kullanamıyorsun, bağlanamıyorsun. Bakın şimdi bir video yaptım. Ben kablosuz olarak ne kadar mesafeden Asus'un bu router'ını kullanıyorum bir görün. Şimdi bak, modemimi burada bilgisayarın üstüne koydum. Sizler de görüyorsunuz. Benim odam bayağı büyük. Sadece salonumun bir ucundan öbür ucu sekiz metre. Dondurma mı yiyorsun? Çok yeme ama, tamam mı? Bakın koridordan geçtim. Koridor beş metre. Benim balkondan e, arka taraf yaklaşık e, bayağı bir uzun. Şöyle odağı da alayım. Kendi ModArt P C beş G'me bağlandım. Şimdi hız testi yapacağım. Geldim Ookla'ya. Go diyorum. Speed teste başlıyoruz. iki yüz kaç dedi? iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş megabit. Düşünebiliyor musunuz? Yani yaklaşık yirmi beş metre mesafeden arada da o kadar duvar olmasına rağmen aldığım hıza bakın. Kablosuz bir şeydi. Yani Asus modemin işte mesh özellikli ve Wi-Fi altı destekli olmasının artılarından biri. Upload hele hiç düşmüyor neredeyse. Bak altmış sekiz altmış yedi megabit upload'dayım. Yani balkondan aldığım hız bu şekilde arkadaşlar. Yaklaşık yirmi iki metre mesafe ediyor benim bu odamdan balkonum. Yani modemin buradan balkona kadar yirmi iki metre mesafe ve orada tabii de çekim kuvveti tabii ki de düşecek. Bildiğiniz iki çubuğa falan düştü ama üç yüz megabit'e yakın download ve elli beş altmış megabit upload hızlarını aldım. Daha ne olsun. Bir de benim aldığım hızları tabii ki de merak ediyorsunuzdur. Yani bin megabitten ne kadar yararlanıyorum bir onu da gösterelim. Speed test üzerinden yaptığım testlerde bazen pingim bir veya iki çıkabiliyor. Ama download hızlarım mesela sekiz yüz seksen ile dokuz yüz altmış megabit arasında gidip geliyor. Upload'a baktığın zaman upload birden iki yüzlerden başlıyor. Benim aldığım upload altmış altmış beş maksimum. Peki bu bin megabit internet her yerde kullanılabiliyor mu? Bakın mesela bilgisayarımda belli başlı ayarlamaları ve güncellemeleri yaptıktan sonra Steam'den bir tane oyun indirdim. yüz gigabayt boyuta sahip bir oyunu yaklaşık on dakikada indirdi arkadaşlar. Bu efsane bir şey. yüz gigabaytlık bir oyunu on dakikada indiriyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? E bir de YouTube'da e, biz artık ne yapıyoruz? Mesela sekiz K T V'm var benim. sekiz K videolar oynatmaya başlıyorsun. yüz megabit internet ile maalesef sekiz K videolar takıla takıla donarak ilerliyor. Ama bin megabitle sekiz K interneti, sekiz K videoları yaklaşık dört beş defa ard arda açıp takılmadan oynatabiliyorsunuz. Yani benim daireme fiber geldi, tüm evimde fiberden yararlanacağım dediğin zaman adamların getirdiği kutu sana yeterli olmuyor maalesef. Bu tür farklı cihazlara ihtiyacın oluyor. Standart ev kullanıcısıysanız çok ahım şahım bu tür yüksek routerlara para vermenize gerek yok. Fakat ben ne gibi özellikleri için kullanıyorum? Şimdi benim evimde zaten onlarca cihaz var. İşte ben telefonla bağlanıyorum, gelenler oluyor, gidenler oluyor. İşte printer'ım var. İşte öbür evimden buraya e, ağ üzerinden erişmeye çalışıyorum depolamalara falan filan. Burada Asus'un bu router'ı sizlere bir de neler sunuyor. Şimdi bak, hızlı kurulum zaten oldukça basit. Bunu artık her modem veriyor sizlere. Bir de misafir ağı oluşturuyorsun. E benim evime gelenler oluyor. bin megabit'i neden herkese açayım? Veya bazen komşular istiyor. Karşıdaki sucu benden bazen internet istiyor. Adama veriyorsun şifresini. Misafir ağı oluşturduğum zaman internetin download ve upload hızlarını sınırlayabiliyorum ve herkese açabiliyorum. Bu benim en beğendiğim özelliklerden biri oldu. E bunun dışında bir de kendi kullandığım cihazlarda sınırlandırma yapmayı istiyorum. Burada Q O S diye bir özellik var. Uyarlanabilir Q O S diye geçiyor. Yani uyarlanabilir band genişliği ataması. Şimdi ben modemimi orada zaten görürsünüz. E, telefonum bağlı şu an, bir de yazıcım bağlı. Ama ben telefonumda bin megabit'i veya internet hızımı, upload'umu durduk yere yemesini istemiyorum. Orada uyarlanabilir Q O S'u aktif ettiğim zaman bağlı olan cihazlarda yine hız sınırlandırması ataması yapabilirim. Firmanız var, ofisinizde kullanacaksınız böyle bir router'ı. Farklı farklı bilgisayarlar tabii ki de sizin internetinize bağlanacak. Orada atama yapmanız bu uyarlanabilir Q O S sayesinde mümkün. E bir de diğer özellikler bulunuyor. Bunlardan biri A I Disk arkadaşlar. Router'ın arkasında iki tane U S B üç nokta iki bağlantısı var. Ben mesela bir tane N A S depolama cihazı bağladım. Bu sayede ağ üzerinden, yani o N A S cihazın bilgisayara bağlı olmadan farklı bir yerden depolamaya erişebiliyorum. Özellikle benim gibi insanlar için sadece burada video edit yapmıyorum. Dosyalarıma erişmem gerekiyor. Öbür evime gittiğim zaman ağdan, e, verileri çekmem gerekiyor. Bu noktada, e, bu tür A I Disk gibi özellikler çok kullanışlı oluyor. Bir de, e, neydi? Ağ yazıcı sunucusu var. Bu zaten bayıldığım nokta oldu. Ben en son kendime bir tane Epson yazıcı aldım. Biliyorsunuz aha da şurada da duruyor arkadaşlar. Yazıcıyı tamamıyla ben router'a bağladım. Kablosuz bir şekilde bağlı ve o yazıcı benim bilgisayarıma bile bağlı değil kabloyla. Yazıcının da tabii desteklemesiyle beraber yazıcıyı ağa bağladığım zaman bilgisayarıma da gerekli sürücüleri yüklediğimde bir dosya yazdırdığımda o dosyayı bilgisayarım önce router'a gönderiyor. Router ise printer'ıma, yani yazıcıma iletiyor. Printer'ım kapalı dahi olsa otomatikman açılıp dosyayı yazdırıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Benim kalkıp yazıcının tuşuna basıp açmama bile gerek yok. Yazıcı kapalıyken otomatik bir şekilde açılıyor ve dosyayı yazdırıyor. Efsane özellik. Yani bin megabit gibi yüksek hızlara sahip bir fiber internetin sağlamış olduğu büyük avantajlar var. Özellikle benim gibi iş yapanlar için e, saymakla bitmeyecek avantajlar bulunuyor. Ama işin sonu neye geliyor?
Bu tür bir hizmete bin megabit fibere kavuşmak için sizlerin de harekete geçmesi gerekiyor diyorum arkadaşlar ve videomu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Çoğunuz hazır sistem bekliyorsunuz, merak etmeyin, onu da yapacağız. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.